on dokuzuncu gün. Doğuş günü, özgürlük günü. Bu çocuklar etten ve kandan oldukları için İsa, ölüm gücüne sahip olanı yani iblisi, ölüm aracılığıyla etkisiz kılmak üzere onlarla aynı insan yapısını aldı. Bunu ölüm korkusu yüzünden yaşamları boyunca köle olanların hepsini özgür kılmak için yaptı. İbraniler iki, on dört, on beş. İsa insan oldu. Çünkü gereken şey bir insandan çok daha fazlası olan bir adamın ölümüydü. Mesih'in beden alması Tanrı'nın kendisini bir idam hücresine tıkması demekti. Mesih ölüm riskine girmedi. Ölümü bizzat seçti. Ölümü benimsedi. Gelmesinin sebebi tam olarak buydu. Hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye ve canını birçokları için fidye olarak vermeye geldi. Markos on kırk beş. Şeytanın İsa'yı çölde ve başka bir zamanda Petrus'un ağzıyla çarmıhtan geri döndürmeye çalışmasına şaşmamak gerek. Çarmıh şeytanın yıkımı demekti. Peki İsa şeytanı nasıl yıktı? İbraniler iki on dört şeytanın ölüm gücüne sahip olduğunu söylemektedir. Bu, şeytanın ölümü korkunç hale getirme becerisine sahip olduğu anlamına gelmektedir. Ölüm gücü, insanları ölüm korkusuyla tutsak etme gücüdür. İnsanları günahta tutma ve böylece ölümü korkunç bir şey haline getirme gücüdür. Ama İsa şeytanı bu güçten yoksun kıldı. Onu silahsız bıraktı. Bizim için şeytanın suçlamalarına karşı bize bağışıklık kazandıran bir doğruluk zırhı yaptı. Peki bunu nasıl yaptı? İsa kendi ölümü sayesinde tüm günahlarımızı sildi ve günahsız bir kişi şeytan tarafından suçlanamaz. Bağışlanmış olarak sonunda yıkılmaz kişileriz. Şeytanın tasarısı Tanrı'yı takip edenleri Tanrı mahkemesinde mahkum ederek onun hakimiyetini yok etmekti. Şeytanın hainliği başarısızlığa uğradı. Kozmik vahşeti engellendi. Dayanırız öfkesine. Çünkü mahva gidişi yakındır kesinlikle. Çarmıh şeytanı kılıçtan geçirmiştir ve son nefesini de çok geçmeden verecektir. Doğuş özgürlük içindir. Ölüm korkusundan özgür olmak içindir. İsa bizim yerimize Yeruşalim'de ölmek için Beytlehem'de bizimle aynı doğayı aldı. Öyle ki bugün ikamet etmekte olduğumuz şehirde korkusuz olalım. Evet, korkusuz olalım. Çünkü eğer sevincimi en fazla tehdit eden şey yok olursa, daha küçük tehditler karşısında niçin tir tir titreyeyim ki? Hakikaten nasıl böyle bir şey diyebilirsiniz ki? Açıkçası ölümden korkmuyorum ama işimi kaybetmekten korkuyorum. Hayır, hayır, düşünün. Eğer ölüm, gerçekten ölümden bahsediyorum. Sıfır kalp atışı, buz gibi ten ve elveda. Eğer bu ölüm bizim için artık bir korku değilse özgürüzdür. Gerçekten özgürüzdür. Güneşin altında Mesih için ve sevgi için her türlü riske girmek üzere özgürüzdür. Artık kaygıya köle değilizdir. Oğul sizi özgür kılarsa gerçekten özgür olursunuz.